Çınar gelmiştir herhalde. Ben bakarım kuşum. Ben de bir yüzümü yıkayayım. Beni böyle görmesin.
Haydi.
Senin burada ne işin var be?
Esas senin ne işin var benim görümcemin evinde? Defneciğim, görümcem. Sağ börek getirdim. Görümcem nerede dur?
Sen, sen kime görümcem diyorsun kızım?
Sağ diyecek halim yok. Defne ederim elbet.
Sen, ay sen ne pişkin bir şeysin be? Bana bak güzelim. Şunu aklına sok. Biz Çınar'la sözlendik. Al bak, bunlar da yüzüklerimiz. Anlayabiliyor musun?
Parmağına takmış tenekeden yüzük. Gelmiş bağ hava atıyor. Çınarım onun bin katını alır bağ.
Ben, ben seni var ya... Ay sen şu evden bir çıkar mısın ya?
Gitmiyorum. Aha da buraya oturdum. Sen fazlalıksın, sen git.
Bana baksana sen. Öyle bir süt sağdım diye kendini bir halt sanma he.
Sadece süt sağmıyorum ben canım. Her iş bende. Bunlar yetmezse sağ. Ot yolarım, odun kırarım. O da mı yetmedi? Traktör sürerim. Hmm, bu da sağ son kapak olsun. Ee, o zaman maşallah ba.
Traktör mü?
Hmm, nesini beğenmedin? Benim traktörün de üstü açık. Üstelik benim traktörün tekerleri senin o sıçan arabanı ezer de geçer. <laughs> Ben de seni ezip geçerim. O zaman aferin bize.
Yeter be! Ben şimdi gösteririm sana ezip geçmeyi. Buralarda ne senin sütün işler ne de traktörün.
Habibe? Gel Defneciğim, aç mısın? Oy rengin solmuş, gel ben şimdi seni beslerim. Gel. Al, aç. Al. Ne de olsa görümcemsin. Al, al.
Ben var ya ben. Ay yolarım seni! Ay, ay Yeşim, Yeşim bir dur. Durmam. Bu fazlalık buradan gidecek.
Sen git, aşk yıkıcı, kara kedi bozucu.
Be, ne diyorsun be? Ay Yeşim ya sen yapma bari. Ay ay ben, ben yaparım canım. Yaparım. Ben yapacağım. Yaparım. Ay gelen bana çatıyor. Giden bana çatıyor. Kibarlık da bir yere kadar. Ne ya? Of, Ay bağırma, bağırma. Ay, ay. Anam, prensesin içinden kadırgalı çıktı ya. Ay Yeşim, Yeşim bir dur. Defne sus, herkes uyanacak ya.
Yeşim ne yapıyorsun?
Şşş, Habibe'yi dövüyorum.
He tamam tamam. Yeşim lan sen manyak mısın, ne yapıyorsun?
Ay Çınar, biraz kibar ol ya. Çekilir misin canım? Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.